Iğdır'da 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlamaları bu yıl hem Iğdır merkezde hem de Tuzluca'da birbirinden renkli etkinliklerle başladı. Eğitim Bir Sen tarafından düzenlenen Hamsi Festivalleri, öğretmenler ve ailelerine unutulmaz anlar yaşattı. Kutlamaların ilk adresi Tuzluca'ydı. Eğitim Bir Sen Tuzluca temsilciliğinin organize ettiği Hamsi Festivali, öğretmenler ve ailelerinin yoğun katılımıyla gerçekleşti. Yaklaşık 250 kişinin katıldığı etkinlikte müzik, sohbet ve birliktelik ön plandaydı. Şube Başkanı Erkan Çiğdem, öğretmenlerin hem moral bulması hem de ilçede sosyal dayanışmanın güçlenmesi için bu tür etkinliklere önem verdiklerini söyledi.
Kutlamaların ikinci durağı ise Iğdır'dı. Geleneksel hale gelen ve bu yıl dördüncüsü düzenlenen Hamsi Festivali yüzlerce eğitim çalışanını aynı çatı altında buluşturdu. Festivalde tam 600 kilo hamsi tüketildi. Alanda müzik, halk oyunları ve Azerbaycanlı sanatçıların performansları renkli görüntülere sahne oldu. Çiğdem, festivalin ortaya çıkış hikayesinin 2018'e dayandığını, ilk etkinliğe 2000'e yakın öğretmenin katıldığını ifade etti. Amaçlarının yalnızca eğlenmek değil, Iğdır'da eğitim camiasının dayanışmasını güçlendirmek olduğunu vurguladı.
Tabii bize soruyorlar, neden Hamsi Festivali, neden başka bir şey değil? 2018 yılında ilkini yapmıştık. Karadeniz'de yönetimimizdeki arkadaşlarımız, ilimizdeki Karadeniz'de öğretmenlerimiz bizden bir Karadeniz gecesi istemişlerdi aslında. Böyle bir salon programı şeklinde eğlence programı istemişlerdi. Sanatçının geleceği bir program istemişlerdi. Biz de salon programından ziyade açık alanda, daha önce geniş bir bahçede, elma bahçesinde programımızı yapmıştık ilkin. Ve ilk yaptığımız programa 2000'i aşkın eğitim camiasından 2000'i aşkın insan katılmıştı. Bu bizi çok mutlu etti. Demek ki bu şehrin bu tarz etkinliklere ihtiyacı var dedik ve daha sonrasında iki defa daha gerçekleştirdik. Bugün dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Hani burada Hamsi Festivali olmasının özel bir gerekçesi aslında yok. Şöyle daha pratik.
Festivale Milletvekili Cantürk Alagöz, Iğdır Valisi Ercan Turan, Başsavcı Meriç Dede ve birçok kurum yöneticisi de katılarak öğretmenlerle bir araya geldi. Dilucu Travel'ın davetiyle gelen Azerbaycanlı sanatçılar ve Kafkas Halk Dansları ekibi, etkinliğin coşkusunu zirveye taşıdı.
Uzundur hicrinden qarar geceler, bilmirəm mən gedim hara geceler.
Eğitim Bir Sen Iğdır Şubesi, yıl boyunca öğretmenlere yönelik kültür ve tanıtım gezileri düzenlediğini belirterek, sıradaki etkinliğin Ege temalı bir festival olabileceğini duyurdu.
Bir oryantasyon sürecinde Iğdır'ımızın kültürel yerlerini, Tuz Mağarası'nı, Kervansarayı'nı, Dilucu sınır kapımızı, bu arkadaşlarımıza özel geziler düzenleriz, şehrimizi tanıtırız, tatlarımızdan, yemeklerimizden tattırırız. Bunu zaten kendi ilimizi tanıtmak amacıyla bu arkadaşlara yapıyoruz ilk geldiklerinde. Geçen dün Tuzluca'daydık. Tuzluca'da öğretmenlerimizden bize bir Ege gecesi istediler. Onu da yapacağız. Bize gelen talepler olduğunda sendika olarak biz hep şunu söylüyoruz. Bizim amacımız burada çalışan eğitim camiamızın daha mutlu, daha huzurlu, daha keyifli bir ortamda hizmet vermelerini sağlamak. Bunun için de yer yer, dönem dönem bu tarz etkinliklerimizi yapıyoruz.
Sendikamızın yaptığı bu çalışma, bu etkinlik tüm öğretmen camiamızın sosyal olarak bir araya gelmesine vesile oluyor ve çok güzel bir etkinlik. Başta başkanımızı, temsilcilerini hepsini tebrik ediyorum.
Burası gerçekten çok güzel bir ortam ve yöresel bir lezzetimiz olan hamsiyi burada çok güzel bir ortamda yiyoruz. Çok beğendik.